Evet arkadaşlar, e, ünitemiz Dünya Gücü Osmanlı Devleti. E, bu süreçte ilk etapta Fatih dönemini inceleyeceğiz. Daha sonra İslam dünyasının liderliğine e, ulaştığımız e, Yavuz Sultan Selim döneminden de bahsedeceğiz. E, ünitemizin adı Dünya Gücü Osmanlı Devleti. bin dört yüz elli üçten bin altı yüz yıllara kadar uzanan bir süreçten bahsediyoruz. Aslında klasik olarak bu döneme yükselme dönemi de diyebiliriz. Peki yükselme dönemi neyle başlıyor? Yükselme dönemi yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle başlıyor. E, yıl bin dört yüz elli bir. bin dört yüz elli birde ikinci Mehmet e, tekrar tahta geçer. Ve ikinci Mehmet, yani İstanbul'un fethinden sonra Fatih olacak e, ikinci Mehmet e, tahta geçer geçmez İstanbul'un fethiyle alakalı olmak üzere çalışmalara başlar. İkinci Mehmet döneminde ilk olarak e, Anadolu'da en büyük rakip olarak görülen Karamanoğulları üzerine sefer yapılır ve onlarla bir anlaşma yapılır. E, tabii Karamanoğulları üzerine yapılan e, seferin amacı e, bir şekilde bu tehdidi ortadan kaldırmak ve İstanbul'un kuşatılması sırasında herhangi bir sorun yaşamamaktır. İstanbul'un e, fethinden bahsedelim. İstanbul'un fethi e, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Tabii İstanbul'un fethinin e, sebepleri, İstanbul'un fethi için yapılan hazırlıklar ve sonuçları üzerinde kısaca duralım. Evet, İstanbul'un fethi. İstanbul'un fethi niçin gerekliydi? Bunun e, sebepleri nelerdi sorusuna e, öncelikle şöyle genel bir cevap verebiliriz. İstanbul'un fethini haklı kılan son derece önemli siyasi, ekonomik ve e, aynı zamanda dini nedenler vardı. Birincisi, e, nedenlere baktığımız zaman, siyasi nedenlere baktığımız zaman e, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü sağlamak istemesiydi. Özellikle arkadaşlar e, kuruluş dönemi fetihleri sonrasında Bizans küçücük bir devlet olarak Osmanlı Devleti'nin topraklarının arasında kalmış. Bu hem güvenlik sorunlarına yol açıyor hem de e, özellikle Anadolu'dan Rumeli'ye geçişleri, Rumeli'den de Anadolu'ya geçişleri zorlaştırıyordu. Doğal olarak İstanbul'un bir an önce ne yapılması gerekiyordu? Fethedilmesi gerekiyordu bu manada. İkincisi, Bizans varlığıyla zaten büyük bir problemdi. Bizans özellikle Osmanlı Devleti'nde üç soruna neden oluyordu. Birincisi, Anadolu beyliklerini Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtıyordu. Bu da problem yaratıyordu. İkincisi, özellikle Osmanlı Devleti bir Türk devleti olduğu için zaman zaman taht mücadeleleri olabiliyor ve taht mücadelelerinde şehzadeleri Osmanlı Devleti aleyhine kışkırtabiliyor. Örneğin aklıma gelen şu anda Çelebi Mehmet döneminde Düzmece Mustafa olayı buna örnek olarak gösterilebilir. Üçüncüsü ise Bizans ne zaman başı sıkışsa Avrupalı devletlerden yardım istiyor ve bu da Osmanlı Devleti'ne karşı Haçlı ittifaklarının kurulmasına neden oluyordu. Bu da e, aslına bakarsanız ana başlıklar halinde İstanbul'un fethini gerekli kılan siyasi nedenler oluyordu. Baştan sayacak olursak toprak bütünlüğümüzün sağlanmak istenmesi, Anadolu beyliklerinin Bizans tarafından kışkırtılması, şehzadelerin yani Osmanlı'daki taht kavgalarına karışmaları ve Haçlı ittifaklarına yol açıyor olmaları Bizans'ın özellikle e, fethedilmesinin, İstanbul'un fethedilmesinin siyasi nedenlerini oluşturuyordu. Ekonomik neden ise e, özellikle İstanbul doğudan ve batıdan gelen ticaret yollarının kesiştiği bir noktaydı. Karadeniz Akdeniz su yolu, dolayısıyla İpek yolu bu dönemde buradan geçiyordu. Yani İstanbul'u almak demek aslına bakarsanız İpek yoluna hakim olmak demekti. Dolayısıyla arkadaşlar İstanbul'un fethinin son derece önemli, haklı ekonomik nedenleri de vardı. Elbette ki dini nedeni de vardı. O da neydi arkadaşlar? Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimiz'in İstanbul'un fethini müjdeleyen hadisi şerifiydi. Malumunuz Peygamber Efendimiz bu hadisinde İstanbul'un fethini müjdelemiş, aynı zamanda orayı fethedecek komutanı ve askerleri övmüştü. Zaten e, pek çok İslam komutanının da en büyük hayali neydi? İstanbul'u fethedebilmekti. Fatih'in de e, dediğim gibi en büyük hayali buydu. Zaten tahta geçer geçmez de bu konuyla alakalı olarak çalışmalara başladı. E, bu dönemde zaten dikkat etmemiz gereken en önemli husus, yapılan fetihleri ezberlemekten ziyade hangi fethin ne amaçla yapılmış olabileceği noktasında fikir yürütmektir. Yani fetihlerin e, nedenlerini iyi araştırmak, iyi öğrenmek gerekiyor. Ekonomik, siyasi nedenlerini özellikle. Peki İstanbul'u almak kolay mıydı? İstanbul'u almak kolay değildi. Pek çok e, kişiler tarafından, pek çok devlet tarafından kuşatılan İstanbul o güne kadar fethedilememişti. Bunun temelindeki neden e, bir yarımada görüntüsünde İstanbul. Üç tarafı denizlerle çevrili ve e, savunmaya müsait bir bölge. Aynı zamanda da güçlü neleri var? Surları var. Dolayısıyla Fatih dönemine kadar o surları aşabilecek e, bir teknoloji oluşturulamadığından, olmadığından İstanbul'un fethini gerçekleştirmek mümkün olmamıştı daha önceki süreçte. Bunu Osmanlı'da deneyenler de vardı. Mesela Yıldırım Beyazıt defalarca denemişti.
O yüzden İstanbul'u fethedebilmek amacıyla çok ciddi neler yapılması gerekiyordu? E, çalışmalar yapılması gerekiyordu. Şimdi e, Osmanlı Devleti'nin yaptığı çalışmalar ve Bizans'ın yaptığı çalışmalarla alakalı olarak e, bir e, konuyu gözden geçirelim. Evet, Osmanlı Devleti'nin e, İstanbul'u kuşatmadan önce İstanbul'un fethiyle alakalı olarak yaptığı çalışmalar nelerdir? Birincisi, Fatih Sultan Mehmet döneminde Yıldırım Bayezid döneminde yapılmış olan Anadolu Hisarı'nın e, karşısına Yıl, e, Rumeli Hisarı, Boğazkesen Hisarı yaptırıldı. Tabi bu hisarın yaptırılmasının temel nedeni İstanbul'a deniz yoluyla yardımın engellenmek istenmesiydi. İkincisi, Fatih Sultan Mehmet bizzat projesini kendisini çizdiği Büyük Şahi adı verilen toplar döktürdü. Üçüncüsü, kuşatmayı gerçekleştirebilmek adına dört yüz parçalık bir donanma oluşturdu. Dördüncüsü ise özellikle arkadaşlar kendisinden önce Balkan uluslarıyla yapılmış olan anlaşmaları yenileyen Fatih, aynı zamanda da Anadolu beyliklerinden Karamanoğulları üzerine sefer yapıp onlarla da ne yaptı? Bir anlaşma imzaladı. Hatta Balkanlar üzerine bir ordu gönderip Trakya'daki Silivri ve Vize kalelerini de tamir ettirdi. Buradaki amacı da olası İstanbul'un kuşatması sırasında e, muhtemel bir Haçlı ordularına, ittifakına engel olabilmekti diyebiliriz. Evet, Rumeli Hisarı, Şahi adı verilen toplar, dört yüz parçalık donanma, hatta işte surlara yaklaşabilmek için tekerlekli kuleler inşa edildi Osmanlı Devleti açısından. Peki Bizans boş mu durdu? Hayır, Bizans da İstanbul'un savunulabilmesi için bir takım tedbirler aldı. Örneğin en büyük kozları olan surları güçlendirdiler. Ee, her ne kadar tartışma konusu da olsa e, o dönemde biliyorsunuz Hristiyan dünyası Katolik ve Ortodoks olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yine de Avrupa'dan ne yaptılar? Yardım istediler. En büyük avantajlarından bir tanesi olan e, Rum ateşi diye de bilinen Grajiva ateş topları, ki bu ateş topları suda bile sönmüyordu. Onlardan bol miktarda temin ettiler. Ve e, belki de e, en zayıf yönleri olan e, Haliç'in ağzına zincir çekip e, Osmanlı donanmasının o bölgeye girmesini engellemeye çalıştılar diyebiliriz arkadaşlar. Alınan bu tedbirler neticesinde e, İstanbul kuşatıldığında elbette ki e, elli dört gün kadar sürüyor kuşatma. Bir takım problemlerle karşılaşıldı. Ama e, bana göre en önemli e, mesele İstanbul'un fethini gerçekleşmesine neden olan gelişme ise hepimizin malumu e, Haliç'e girilemediği için e, bir gece ne yapıldı? elli üç kadar gemimiz e, Haliç'e karadan yürütülmek suretiyle indirildi ve e, İstanbul yirmi dokuz Mayıs bu hamleden sonra bin dört yüz elli üç yılında e, Ulubatlı Hasan'ın da e, surlara bayrağımızı dikmesiyle birlikte fethedildi. Fatih Sultan Mehmet e, İstanbul'a girdiğinde e, dileyenlerin İstanbul'u terk edebileceklerini söyleyip e, şehri kontrol altına aldı diyebiliriz. Bizim için en önemli husus İstanbul'un fethinin hem Türk tarihi açısından hem de dünya tarihi açısından sonuçlarıdır arkadaşlar. Bakalım Türk tarihi açısından ve dünya tarihi açısından İstanbul'un fethi ne gibi gelişmelere sebep oldu? Bir kere Türk tarihi açısından bakıldığında e, öncelikle şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Osmanlı Devleti'nde kuruluş dönemi bitti ve yükselme dönemi başladı. Ve Osmanlı Devleti artık bir imparatorluk konumuna yükseldi. Bu arada e, amaçlardan bir tanesi neydi? Toprak bütünlüğümüzün sağlanmasıydı. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlandı. İkinci Mehmet'e e, Fatih unvanı verildi ve İstanbul bundan sonra Osmanlı Devleti'nin daimi başkenti haline getirildi. Bunun dışında özellikle Osmanlı Devleti e, İpek Yolu'nun kontrolünü ele geçirdi ve Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan deniz ticaret yollarının kontrolü Osmanlı Devleti'ne geçti. Birazdan e, özellikle Karadeniz hakimiyetinin sağlanabilmesi için yapılan fetihleri göstermeye, anlatmaya, ifade etmeye çalışacağım. Bunun dışında e, İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından bir diğer sonucu ise Türklerin İslam dünyasındaki itibarı arttı. Çünkü Fatih Sultan Mehmet e, özellikle Peygamber Efendimizin hadisi şerifinde övdüğü komutan, müjdelediği e, komutandı ve İstanbul'un fethini gerçekleştirmişti. Bu dönemden itibaren Osmanlı Devleti'nin yavaş yavaş İslam dünyasının liderliğine oynamaya başladığını da göreceğiz. Bu arada İstanbul'un fethinden sonra e, İstanbul'a giren Fatih Sultan Mehmet e, Ortodoks Kilisesi'ni de e, kaldırmak yerine, ki kaldırsaydı ne olurdu biliyorsunuz, İstanbul Ortodoks Kilisesi'nin merkeziydi. Kaldırmak yerine Ortodoks Kilisesi'nin yaşamasına izin verdi ve e, onu hakimiyeti, koruyuculuğu altına aldı. Böyle davranarak Fatih Sultan Mehmet'in neyi amaçladığını görüyoruz. Özellikle e, Avrupa Hristiyan Birliği'nin oluşumunu engellemek ve onların bölmek e, şeklinde bir amacının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Türk tarihi açısından bakıldığında son derece önemli sonuçları olan İstanbul'un fethinin sadece tek sonucu bunlar değil elbette ki. Aynı zamanda dünyayı yakından ilgilendiren önemli sonuçları da oldu. Peki dünyayı ilgilendiren, yani dünya tarihi açısından sonuçları nelerdi İstanbul'un fethinin? Bakalım.
Bir kere İstanbul'un fethi evrensel bir olaydır. Biliyorsunuz ki tarihin çağlara ayrılmasında evrensel olaylar dikkate alınmıştır. Ve İstanbul'un fethiyle birlikte Orta Çağ bitmiş ve Yeni Çağ başlamıştır. Bunun dışında özellikle Fatih Sultan Mehmet Avrupa'da siyasal yapının değişmesine de neden olmuştur bu fetihle. Öyle ki Avrupa'da o dönemde ne vardı? Feodalite, derebeylik sistemi vardı. Özellikle derebeyler büyük şatolarda surların arkasında yaşıyordu ve Avrupalı krallar bunlara söz geçiremiyorlardı. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet'in Şahi adı verilen bu topları e, güçlü surların yıkılabileceğini gösterdi. Ve Avrupalı krallar bunu örnek alarak derebeylerin bu surlarını ve şatolarını yıktılar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Özellikle Fatih'in topları Avrupa'da derebeylik sisteminin, feodalitenin yıkılmasına ve merkezi krallıkların güçlenmesine neden oldu. Bu durum İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından siyasi sonucuydu. İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından bir diğer sonucu ise özellikle işte e, Karadeniz, Akdeniz su yolunun, daha doğrusu İpek yolunun Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine geçmiş olması, kontrolüne geçmiş olması, zaten baharat yolunun da Müslümanların kontrolünde bulunması e, Avrupalıları yeni arayışlara itti arkadaşlar. Özellikle İspanyollar ve Portekizlilerin e, e, başlattığı coğrafi keşifler gerçekleşti böylece. Yani bunu da şöyle özetleyebilirim tek cümleyle. Özellikle İpek yolunun Osmanlı Devleti'nin kontrolüne geçmesi coğrafi keşiflere neden oldu. Bu durumda İstanbul'un fethinin e, dünya tarihi açısından ekonomik sonucuydu. Fatih Sultan Mehmet e, İstanbul'a girdiğinde e, halkı az önce de ifade ettiğim gibi dileyenlerin İstanbul'da kalabileceğini, özgür bir biçimde yaşayabileceğini, dileyenlerin ise şehri terk edebileceklerini söyledi. Şehri terk edenlerden bir kısmı da Bizanslı bilim adamlarıydı. Bu Bizanslı bilim adamları e, İtalya'ya gittiler arkadaşlar. Ve İtalya'da özellikle antik çağa ait, yani ilk çağa ait eserleri Latince'ye çevirdiler. Bu durum İtalya'da bilim, sanat ve edebiyat alanındaki gelişmeleri etkiledi. Yani Rönesans'ın başlamasına katkıda bulundu. Dolayısıyla bu durumu şöyle özetleyebiliriz. Bizans'tan gelen bilim adamları İtalya'da Rönesans'ın başlamasına vesile oldular. Böylece e, bu durum İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından kültürel sonucuydu. Dolayısıyla özetlemek gerekirse ateşli toplar Avrupa'da merkezi krallıkların güçlenmesini, feodalitenin çökmesine neden oldu. Ticaret yollarının Osmanlı'nın kontrolüne geçmesi coğrafi keşiflere, Bizanslı bilim adamları da Rönesans'ın başlamasına neden oldu. Dolayısıyla İstanbul'un fethi kültürel açıdan son derece önemli sonuçlar, daha doğrusu dünya tarihi açısından son derece önemli sonuçlar getirdi diyebiliriz. Fatih Sultan Mehmet, aklıma da şu da geldi, onu da ifade edeyim. Fatih Sultan Mehmet'in özellikle Bizanslı bilim adamlarının yurt dışına gitmelerine izin vermiş olması e, bilimi önemsemediği, e, e, bilimi önemsemediği anlamına gelmez. Fatih Sultan Mehmet döneminde özellikle İstanbul, açılan Sahn-ı Seman medreseleri de vasıtasıyla ve İslam dünyasından davet edilen bilim adamları vasıtasıyla e, o dönemin en önemli bilim ve kültür merkezi haline getirilecektir. Fatih Sultan Mehmet, evet, e, e, şöyle diyelim, Fatih Sultan Mehmet belki e, İstanbul'u fethetti ama Fatih Sultan Mehmet'i İstanbul'u fetheden, sadece İstanbul'u fetheden komutan olarak görmek hata olur. Fatih Sultan Mehmet'in döneminde e, son derece önemli siyasi başka gelişmeler de oldu. Öyle ki Fatih döneminde Osmanlı Devleti'nin sınırları batıda e, Belgrad'a kadar Sırbistan'a, doğuda ise özellikle e, Fırat Nehri'ne kadar uzandı. Hatta özet olarak söyleyebileceğim en önemli şey Karadeniz ve Ege Denizi'nde büyük ölçüde ne sağlandı? Hakimiyet sağlandı. Yani Fatih dönemindeki diğer gelişmeleri de en azından e, gözden geçirmekte fayda var. Bunu da bir tablo üzerinde gösterecek olur isek. Özellikle e, Fatih Sultan Mehmet'in Anadolu'da öz, e, denizlerde ve özellikle de Balkanlarda yapmış olduğu fetihler var arkadaşlar. Yapılan bu fetihleri e, daha çok yapılma amaçlarını anlamaya çalışmak bana göre daha doğru olur diye düşünüyorum. Yapılan fetihleri ben söyleyeceğim ve birlikte e, bu fetihlerin neden yapılmış olabileceği konusunda e, fikir yürüteceğiz arkadaşlar. Bir kere Anadolu'da İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'in Karadeniz kıyısı boyunca bir takım fetihler yaptığını görüyorum. Örneğin Cenevizlilerin elinden Amasra'yı aldı. Bu arada Karadeniz ve Akdeniz'de Cenevizler ve Venediklilerin hakimiyeti söz konusuydu. Yine Candaroğulları'nın elinden Sinop'u alan Fatih Sultan Mehmet, e, bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon Rum İmparatorluğu'na da son verdi. Böylece Karadeniz kıyılarını boydan boya fethetmiş oldu. Peki bu fetihlerin nedeni nedir? Sebebi nedir? Bunu anlamamız gerekiyor. Ee, bir kere bu fetihlerin genel anlamdaki sebebi e, Anadolu'da siyasi birliği sağlamak, e, Türk siyasi birliğini de sağlamak, aynı zamanda Karadeniz ticaretine hakim olabilmek ve özellikle de Trabzon Rum İmparatorluğu'na son vererek Bizans'ın tekrar canlandırılma ümitlerine son verebilmektir. E, bu durumu şöyle açıklayayım. Fatih Sultan Mehmet döneminde e, özellikle Trabzon ve e, Mora'nın fethiyle birlikte Bizans'ın canlandırılma ümitlerine son verilmiştir. E, neden bunu böyle söylüyoruz? İstanbul fethedildikten sonra Bizans hanedanına mensup e, kişiler e, bir kısmı Trabzon'a, bir kısmı da Mora'ya geçmişti. E, bu bölgelerin Fatih tarafından fethedilmesi, onların e, gizli amaçlarına son verilmesi, Bizans'ı tekrar canlandırılma ümitlerine son verilmesi açısından önemliydi. Bu noktada e, eklememiz gereken en önemli husus, birazdan denizlerde de göreceğiz. İstanbul, Amasra, Sinop ve Trabzon'un fethinden sonra karşı kıyıdaki Kırım'ın da fethiyle birlikte Fatih Sultan Mehmet Karadeniz'i ne hale getirecekti? Türk Gölü haline getirecekti. Fatih Sultan Mehmet'in Anadolu'daki diğer iki faaliyeti ise şunlardı. Bir kere e, Anadolu'daki en güçlü rakibimiz olan Karamanoğulları üzerine sefer yapıldı arkadaşlar. Karamanoğulları üzerine yapılan bu seferin amacı, e, biliyorsunuz İstanbul'un fethinden önce bir anlaşma yapılmıştı. Ancak Karamanoğulları bu anlaşmaya uymamıştı. Amacı e, Türk siyasi birliğini sağlamak ve bölgedeki güvenliği sağlamaktı. Fatih Sultan Mehmet büyük ölçüde Karamanoğullarına son verdi. Ve son olarak Anadolu'daki en önemli faaliyeti bin dört yüz yetmiş üç yılında Doğu'da Akkoyunlu Devleti ile Otluk Beli Savaşı'nı yaptı. Otlukbeli Savaşı Akkoyunlularla, ki başında devlet Uzun Hasan, Osmanlı Devleti arasında oldu. Peki bu savaşın nedeni neydi? E, bu savaşın nedeni Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın işte e, doğuda önemli bir güç elde etmesi, kendisini Timur'un varisi sayması ve Fatih'e rakip görmesiydi. Fatih Sultan Mehmet bu tehlikeyi ortadan kaldırmak için sefere çıktı ve Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunlu Uzun Hasan'ı yenilgiye uğrattı. Söz konusu savaşın kazanılmasından sonra Osmanlı Devleti'nin sınırları Fırat Nehri'ne kadar uzandı ve Akkoyunlu tehlikesi ortadan kaldırıldı.
Kısa bir süre sonra Akkoyunlu Devleti de e, yıkıldı diyebiliriz. Ancak bu noktada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Akkoyunlu Devleti'nin tabii yıkılması bölgede e, yeni bir devletin bin beş yüz iki yılında Safavi Devleti'nin kurulmasına zemin hazırladı. Bu Safavi Devleti de bir süre sonra Anadolu'da Şii propagandası yapmak suretiyle bir takım e, sıkıntılara yol açtı. Onu ikinci Beyazıt dönemi ve Yavuz Sultan Selim döneminde daha net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Toparlayacak olursak Fatih'in Anadolu'daki fetihlerinin e, gördüğümüz zaman yapmamız gereken yorum, e, öncelikle tabii Karadeniz ticaretine hakim olabilmek, Anadolu'da Türk siyasi birliğini, siyasi birliği sağlayabilmek, Trabzon'u fethederek işte e, Bizans'ı tekrar canlandırılma ümitlerine son vermek ve Doğu sınırını güvenlik altına alabilmek amacıyla faaliyetler yürüttüğünü görüyoruz. Peki Fatih Sultan Mehmet denizlerde neler yaptı? Fatih Sultan Mehmet'in denizlerdeki faaliyetlerine baktığımız zaman şunu görüyoruz arkadaşlar. Özellikle denizlerde, Karadeniz'de Fatih Sultan Mehmet bu fetihleri, Anadolu'da yaptığı, karada yaptığı fetihlere ek olarak Kırım'ı fetheder. Kırım'ı fethederek Karadeniz'i ne hale getirir? Türk Gölü haline getirir. Tamamıyla Karadeniz'deki kontrolü eline geçirir. Zaten Kırım'ın da fethiyle birlikte artık İpek Yolu'nun da hakimiyeti tam anlamıyla Osmanlı Devleti'ne geçmiş olur. Denizlerde Ege Denizi'nde ise dikkatimi çeken husus, özellikle burada Venediklilerle mücadele ediyoruz arkadaşlar. Ve Venediklilerle yaptığımız mücadelede Ege adalarını büyük ölçüde Taşoz, İmroz, Semadirek, Limni, Midilli gibi adaları ele geçirerek Ege Denizi'ndeki hakimiyeti büyük ölçüde ne yapıyoruz? Ele geçiriyoruz. Hatta Venedik'le süren bu savaşların neticesinde, on altı yıl süren savaşların neticesinde Venediklilere bin dört yüz yetmiş dokuz yılında ilk defa ne veriyoruz? Ayrıcalık, yani yaptığımız anlaşmayla kapitülasyon veriyoruz. Yani buna göre e, Venedik'le yapılan anlaşmaya göre Venedik bayrağı taşıyan gemiler Osmanlı karasularında serbestçe ticaret yapabilecek ve Venedikliler Balyoz isimli elçilerini İstanbul'da daimi olarak ne yapabileceklerdi? Bulundurabileceklerdi. Ha, Fatih döneminde verilen bu kapitülasyonlar Osmanlı tarihinde bir devlete verilen ilk kapitülasyonlardır. E, amacı nedir diye soracak olursanız, amacı tabii ki de Hristiyan birliğini bölebilmek ve Akdeniz ticaretinin canlılığını arttırabilmektir. Yani özetle Ege Denizi'nde Ege Denizi hakimiyeti için rakibimiz kim? Venedikliler. Onlardan Ege adalarını alıyoruz ve onlara nihayetinde yaptığımız anlaşmayla kapitülasyonlar veriyoruz arkadaşlar. Son olarak denizlerde özellikle e, Adriyatik'te e, yani İtalyan Yarımadası'nın doğusunda e, ki denizlerde de Fatih Sultan Mehmet'in bir takım adaları fethetmeye başladığını görüyoruz. E, şöyle söyleyeyim, e, Adriyatik Denizi'nde Fatih'in faaliyet göstermesi ve Fatih Sultan Mehmet'in son seferi olan Otranto seferinin de İtalya üzerine olması Fatih Sultan Mehmet'in Doğu Roma'yı yani Bizans'ı fethettikten sonra e, aynı zamanda e, muhtemeldir ki e, Batı Roma'yı da fethetmek istediği yönündedir. İtalya'yı da fethetmek istediği yönündedir ama Otranto seferi sırasında hayatını kaybedince Fatih Sultan Mehmet e, bu hayal ne yapılamamıştır? Gerçekleştirilememiştir. Yani denizlerde nasıl bir Fatih Sultan Mehmet hayal edin? Kırım'ı alarak Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren, Ege adalarını büyük ölçüde Venediklilerden alarak hakimiyeti sağlayan, Osmanlı tarihinde ilk defa Venediklilere ticareti de düşünerek e, kapitülasyonlar veren e, ve e, son seferinde İtalya üzerine yapan bir komutan olarak görmek lazım denizlerde. Evet, e, Fatih Sultan Mehmet'in Balkanlardaki fetihlerine bakacak olursak neyle karşılaşıyoruz? Fatih Sultan Mehmet'in e, bir kere Balkanlarda fethettiği bölgeleri yazacak olursam Belgrad hariç Sırbistan, Eflak Krallığı, Boğdan, Bosna, Hersek ki Bosna Hersek krallıklarının halkı Müslüman olmuştur. Ve en sonunda da Mora ve Arnavutluk ne yapılmıştır arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet döneminde fethedilmiştir. Peki Fatih Sultan Mehmet'in Balkanlarda bu toprakları fethetme nedeni nedir? Fatih Sultan Mehmet'in Balkanlarda bu toprakları fethetme nedeni iki üç şekilde açıklanabilir aslında. Birincisi, bu bölgeleri fethederek Orta Avrupa'ya kadar Balkanlarda kalıcı kesin egemenliği sağlamaktır öncelikli amaç. İkinci amaç, İstanbul'un fethinden sonra olası Haçlı İttifakı'nın, Haçlı Seferi'nin önüne geçebilmek ve özellikle de üçüncü amaç, Trabzon'da da ifade etmeye çalıştığım gibi Mora'nın fethiyle ne yapmak arkadaşlar? Bizans'ı tekrar canlandırma ümitlerine son verebilmektir. Bu bağlamda şöyle bir gözden geçirdiğimde e, özellikle e, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinden sonra az önce dersin başında da ifade etmeye çalıştığım gibi e, e, devleti muazzam büyüklükte bir imparatorluk haline getirdiğini, e, doğuda Fırat Nehri'ne kadar ulaştırdığını sınırlarımızı, Karadeniz'i ve Ege'yi bir bakıma Türk Gölü haline getirdiğini, e, Balkanlarda da kalıcı egemenliği sağlayabilmek adına e, ne yaptığını, e, çeşitli fetihlerde bulunduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in e, Otranto seferi sırasında hayatını kaybetmesi üzerine e, yerine kim geçecek arkadaşlar? İkinci Bayezid geçecek ve ikinci Bayezid döneminden sonra da özellikle tahtı Yavuz Sultan Selim'e bırakacak. Tahtı Yavuz Sultan Selim ele geçirince de ne olacak? İslam dünyasının liderliğine Osmanlı Devleti e, oynamaya başlayacak.